Gazeteleri, medya, televizyonları ve radyolarından merhaba. Biraz sonra çok değerli bir konuğumuz oluyor. Sevgili Doğan Kunaçaf konuğumuz olacak. Ondan birbirinden güzel şarkılar seslendirecek. Sözü Doğan Bey'e veriyorum. Doğan Bey, hoş geldiniz öncelikle yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Adım
Müzik Sen üzerinden yayınları yapıyoruz.
Doğan Kunaçaf. Tam-
Çok güzel yayınlar yapıyorsunuz.
Evet,
Güzel bir şarkıyla başlayalım diyorum.
evet. Olur tabii ki. Buradan bütün izleyicilere selam olsun bu arada. Umarım sesler güzel geliyordur. Herhangi bir sıkıntımız yoktur.
Seste sorun yok. Seste sorun yok da. Seste sorun yok da. Görüntüde biraz sorun var.
Anladım. Şöyle yapalım. Bir şarkı da deneyelim.
Evet.
Eğer bir sıkıntı olursa bir de- bağlantı değişikliği yapacağım.
Tamam. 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 Tamam.
Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüne son yalancı. İçimdeki derin sancı gitmez dedim, kaldı gönül.
Seste cızırtı var. Seste cızırtı var.
Cızırdı mı var?
Seste cızırtı var şu an.
Bir bağlantıyı değiştireyim ben.
Doğan Bey.
Sesim geliyor mu?
Tamam. Cızırtı da geliyor.
Ben bir bağlantıyı değiştireyim izninizle.
Tamam.
Ona göre sesimiz daha güzel gelebilir.
Müzisyenden birçok yayıncı yayınınıza kabul ediyorsunuz bu arada. Gerçekten güzel bir şey yapıyorsunuz. Te- teşekkür ederiz size de böyle bir fırsatı verdiğiniz için.
Yapmaya çalışıyorum da şu an sesiniz cızırtılı geliyor Doğan Bey. Sesiniz cızırtılı geliyor. Doğan Bey. Doğan Bey.
Şimdi nasıl geliyor sesimiz?
Şu an iyi. Şu an iyi. Şu an güzel çok şükür.
Tamam.
Şu an iyi.
Tamam. Görüntüde bir problem var mı peki?
Görüntüde de bir sıkıntı yok şu an. Her şey yolunda.
Tamam.
Şarkıya kaldığınız yerden devam edebiliriz.
Öncelikle ben
Başka şarkı alabiliriz.
tamam. E, ö- öncelikle şu şu şarkımızı bitirelim, ondan sonra sohbetimize devam ederiz.
Tamam.
Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böyle yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.
Çok teşekkürler.
Çok güzel.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Nasıl gidiyor çalışmalar? Sahne alıyorsunuz. Müzisyen üzerinden olsun. Başka profesyonel anlamda bu işi yapıyorsunuz Doğan Bey. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Adım Doğan Kunaçaf. İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık yirmi yıldır müzikle uğraşıyorum. Müzisyenle iki sene öncesinden bir tanışmamız oldu.
Hı hı.
Onun öncesinde tabii ki sahnelerimiz devam ediyordu. İstanbul içinde olsun gerek farklı şehirlerde sahne alıyorduk.
Hı.
Bir tane profesyonel bir sa- çal çalışmam oldu müzik üzerine.
Evet.
Bu çalışmamız O Bir Star projesiyle gerçekleşti. Aslında o projeden de biraz bahs- bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Bu projemiz internet üzerinden başlayıp ondan sonra yaklaşık iki yüz elli kişiye single clip video yaparak tarihe ge- ge- geçmiş ve Guinness Rekorlar kitabına gir, gir, girmiş bir projedir.
Hı
Benim de klibimin içinde yer aldığı yüz elli şarkı, yüz elli single klip olayında ben de yer aldım.
hı.
Kendi söz müzik bana ait. Aranjesini ünlü sanatçıların aranjmanını yapan Coşkun Kıvılcım a- aranjesini yaptı.
Hı.
Klip yönetmenliğini Ali Özmen çek- çekti. Sanat yönetmenimiz Çağlar Gündoğdu. Hatta bugün bu proje içerisinden bir iki tane şarkıyı siz- sizlere seslendireceğim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Müzisyenle de dediğim gibi yaklaşık iki, iki senedir devam eden bir çal çalışmamız var. Gayet güzel, olumlu tepkiler alıyoruz.
Hı.
Müzisyen ortamında canlı yayınlarımız devam ediyor.
Aynen. Dün de akşam da yayınınız vardı. İzledim biraz.
Evet, evet,
Instagram Instagram üzerinden başladınız. Sonra Müzisyen üzerine devam etti.
evet. Pandemi döne- döneminde böyle bir e, yol açıldı biz müzisyenlere. İki senedir işte gelir kaynağımız yoktu müzisyenler olarak.
Hı.
İşte müzisyen de bu uy- uygulaması sayesinde müzisyenlere bir gelir, gelir kapısı açmış oldu.
İyi bir proje. Müzisyen gerçekten başarılı bir uygulama.
Evet,
Yapanlara teşekkür etmek gerekiyor. Sizler gibi değerli sesleri tanıyoruz.
evet.
Sizlere ulaşabiliyoruz. Sizleri tanıyoruz. Sizler de kırmıyorsunuz, yayınlarımıza bağlanıyorsunuz. Çok sağ olun, var olun. Sizden güzel bir şarkı daha alabilirsek ne mutlu.
Rica ederim. Ne demek?
Bu İstanbul sonunda.
Tabii ki. Tabii ki. Hazır böyle dışarıda kar yağıyorken kar, kar aylarının fon müziği olan bir şarkıyı benim için öyle yani.
Evet. Tamam. Tamam.
İnşallah ol sen de böyle. Aşık ol da bak gör birine. Ben oldum da ne oldu sanki senin gibi birisine. İnşallah ol sen de böyle. Aşık ol da bak gör birine. Ben oldum da ne oldu sanki senin gibi birisine. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Güzel bir şarkıdır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Aynen, çok güzel bir şarkı.
Rica ederim.
Siz de güzel yorumladınız. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
H D Organizasyon Müzik T V'de sevgili Doğan Kunaçaf'tan birbirinden güzel şarkıları dinliyoruz. Ses içinde bakıyoruz. Nasıl gidiyor çalışmalar? Neler yapıyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Çalışmalarımız bu aralar yoğunluk kazandı diyebilirim.
İş yoğunluğu olsun öncelikle.
Bu
İş yoğunluğu olsun.
Evet.
İki senedir pandemiden dolayı kötü günler geçirdik.
Evet. Evet. Vallahi bu sene o çalışmaların hareketlenmesini bekliyoruz. Biz müzisyenler olarak biraz umutlandık bu seneden. Yani yasakların da biraz daha hafiflemesiyle bizim yolumuz ufak tefek bir açılma oldu.
Hı. Aynen.
Yani bu yaz bir organizasyonları yapmayı planlıyoruz. En azından kendi açımızdan. İnşallah bu pandemi süreci de hafiflerse bu yaz bir organizasyonlar yapmayı planlıyoruz.
İnşallah sizlerin konser yerinden de gerekirse bizler de gelip televizyonda ekibimizle birlikte gelip yayınlarınızı takip etmek isteriz. Haber yapmak isteriz. Çünkü başarılı, başarılı isimleri alıyoruz, konuk ediyoruz.
İnşallah.
Sizin gibi. Cumartesi günü de Süphan Bey vardı. Onu da tanıyorsunuz. Süphan Avanda da gerçekten çok başarılı bir isim.
Evet. Evet.
Onunla da tanışıyorsunuz herhalde.
Evet. O benim mahalle arkadaşım Süphan Avanda. As- hatta müzisyen uygulamasını ben ona önermiştim.
Hı hı. Hı
Ö- öyle bir du- du- durumu aslında sizinle de tanışmaya vesile oldu o programa yönlendirici.
Aynen, aynen. Güzel de oldu. Sizler de inşallah en kısa zamanda bir araya da gelmeyi Allah'ın Cenab-ı Allah nasip eder. Karşılaşırız, buluşuruz.
İnşallah.
Birlikte güzel projeler, projelerde yer alabilirsek ne mutlu bizlere.
İnşallah. İnşallah bakalım. Yani iz- pandemi izin verirse yaparız e- elimizden geldiğince.
İnşallah. Sizden güzel bir eser daha alabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi bahsettiğim gibi o on bir Star projesi içerisinde yer alan bir şarkıyı sizlere bir seslendirmek istiyorum.
Tabii. Dinleri, dinliyoruz.
Sırtımda bir eski hırka, ellerinde nasır. Bir can geldi gurbet elden, yüzünde kahır. Sırtında bir eski hırka, ellerinde nasır. Bir can geldi gurbet elden, yüzünde kahır. Can dedim canan dedi, dost dedim dostum dedi. Kal dedim kalmam dedi, kalmam dedi, kalmam dedi. Yar dedim yaren dedi, sev dedim sevmem dedi. Gül dedim gülmem dedi, gayrı gülmem gülmem dedi. Can dedim canan dedi, dost dedim dostum dedi. Kal dedim kalmam dedi, kalmam dedi, kalmam dedi. Yar dedim yaren dedi, sev dedim sevmem dedi. Gül dedim gülmem dedi, gayrı gülmem gülmem dedi. Sırtımda bir eski hırka, ellerinde nasır. Bir can geldi gurbet elden, yüzünde kahır. Sırtında bir eski hırka, ellerinde nasır. Bir can geldi gurbet elden, yüzünde kahır. Can dedim canan dedi, dost dedim dostum dedi. Kal dedim kalmam dedi, kalmam dedi, kalmam dedi. Yar dedim yaren dedi, sev dedim sevmem dedi. Gül dedim gülmem dedi, gayrı gülmem gülmem dedi. Sevgili Kamil Avcı'ya ait bir şarkıdır bu. Bizim projenin içerisinde.
Güzel bir proje olsa gerek.
Vallahi müzik adına büyük fedakarlıklar sağlanmış. Pandemi sürecinde, yani biliyorsunuz müzik piyasası kan ağlıyordu.
Hı. Hı.
Bu süre içerisinde hayallerini gerçekleştirmek isteyen benim gibi amatör müzisyenlere fırsat sağlayan proje.
Evet. Amatör demeyelim Doğan Bey. Amatör demeyelim. Siz profesyonel bir sanatçısınız. Sizi tanıdığıma öncelikle ben çok mutluyum. Çok mütevazı ve çok mütevazı birisiniz. Amatör diyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Amatör değilsiniz yani, profesyonelsiniz. Müzisyen uygulamasındaki hiçbir sanatçı amatör değildir bence.
Ben hep her zaman kendimi amatör olarak gör-, görmüşümdür. Şöyle amatör, a-, amatör olarak görmemizin
Anlıyorum, anlıyorum. Ben sizi takip ediyorum. Sizi bir aydır, ben sizi bir aydır takip ediyorum. Ee, Müzisyen uygulamasında.
Evet.
İzleyici, izleyicileriniz hakikaten çok. Kitleniz var. Amatör demesek daha iyi olur ama siz mütevazı davranıyorsunuz. Çok mütevazı bir insansınız.
Teşekkür ederim. O, o sizin güzel görüşünüz. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Güzel bir eser de alabilir miyiz? Sizi de yoruyoruz, kusura bakmayın.
Yok, problem değil. İzleyicilerimiz de umarım beğenmiştir o.
Beğeniyorlar, ilgiler geliyor. İlgiler geliyor. Sizi Cumartesi Eğlencesi programına da davet etmek istiyoruz. Bu arada.
Tabii ki vaktim olursa
Tamam.
me-, me-, memnuniyetle katılmak isterim.
Olmaz. Tabii ki. Tabii ki. Bir şarkı daha alalım.
Tamamdır. Şimdi sözü müziği bana ait olan O Bir Star projesinde yer almış şarkıyı sizlere canlı olarak seslendireyim.
Tamam. Tamam Doğan.
Sen yanımda olmayınca, gözlerime bakmayınca, dizlerimde yatmayınca, gecelerin anlamı yok. Sen yanımda olmayınca, gözlerime bakmayınca, dizlerimde yatmayınca, hiçbir şeyin anlamı yok. Gitmeseydin severdim seni, herkesten çok iyi bilirim. Hadi gel bana sarıl yeniden, gel utanma yaz çiçeğim. Gitmeseydin severdim seni, herkesten çok iyi bilirim. Hadi gel bana sarıl yeniden, gel utanma yaz çiçeğim. Hadi gel bana sarıl yeniden, gel utanma yaz çiçeğim.
Sen yanımda olmayınca, gözlerime bakmayınca, dizlerimde yatmayınca, gecelerin anlamı yok. Sen yanımda olmayınca, gözlerime bakmayınca, dizlerimde yatmayınca, hiçbir şeyin anlamı yok. Gitmeseydi severdim seni, herkesten çok iyi bilirim. Hadi gel bana sarıl yeniden, gel utanma yaz çiçeğim. Bu şarkının klipli versiyonunu YouTube'da Doğan Kunaçaf Yaz Çiçeğim olarak yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkar. Oradan izleyebilirsiniz. Evet.
Oldu. Devam edelim. Nazar değdi, kusura bakmayın.
A- a- aksiliktir.
Keseceğiz zaten bunları. Tekrardan yayınlayacağımızı şey yapacağız, keseceğiz. Devam edebilirsiniz.
Anladım. Şarkıyı zaten bitirmiştim ben de.
Tamam. Tamam o zaman. Değilse sorun yok.
Dediğim gibi benim yazdığım söz, benim yazdığım şarkı şarkıyı söz müzik Doğan Kunaçaf Yaz Çiçeğimi YouTube hesabından Doğan Kunaçaf Yaz Çiçeğim diye yazdığınız zaman direkt oradan klipli versiyonu çıkar.
Son bir şarkıyla veda edelim isterseniz.
Oradan izleyebilirsiniz.
Tamam. İzleyeceğiz. Son bir şarkıyla veda etsek.
Tamam. Benim şöyle bir müzisyen yayınlarında yaptığım ufak bir potpourri var. Öyle bitirelim isterseniz yayını.
Hı. Tamam.
Hem de hareketli bir bitiriş olur.
Öyle. Tamam. Tamam.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diye yandırma beni. Ayaş yollarını açtım da geldim, boyunu posuna ölçtüm de geldim. Boyunu posuna ölçtüm de geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diye sevmekle hakkından gelmek mümkün mü söyle? Sana bir canım kaldı, verirsen rahatlar mısın? Bin dereden su getirsen arınamazsın. Sussam olmaz, konuşsam duymaz anlamazsın. Sevmek ne hakkından gelmek mümkün mü söyle? Sana bir canım kaldı, verirsen rahatlar mısın? Güzelim yürekten bağlıyam sana. Eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyam sana. Eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi ama ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmerem. Ey sevgili canan, bu aşkıma inan.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Evet, bu haftaki konumuz Doğan Kunaçaf'tı. Sevgili sanatçı arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyorum bu yayına bağlandığı için. Kendisini en kısa sürede tekrardan yayına almak isterim.
İnşallah.
Sözü Doğan Bey'e veriyorum. Son
Ö- Öncelikle bu fırsatı biz müzisyenlere sağladığınız için yayıncı kuruluşunuz olarak sizlere bir te- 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 teşekkür ederim.
rica ederim. Ben teşekkür ederim bağlandığınız için, katıldığınız için. Sizler gibi değerli solistleri, sanatçıları konuk almak gerçekten
Umarım bir güzel bir dinleti olmuştur de- değerli dinleyiciler.
oldu. Oldu. Şu an şu an internet televizyonu olarak izlenmede çok iyiyiz. Binin üzerinde izlenme var.
İnşallah başarılarınız daha da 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 daim olur sizin de.
İnşallah, İnşallah Doğan Bey. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz tekrardan.